Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için yine hem kolay hem de güzel bir örgü modeli hazırladım. Yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncesinde ipimi göstereyim. Orta kalınlıkta bebe yünü. Böyle. Yünüm de bu şekilde. Şişlerim de üç buçuk numara. Evet, şimdi modelimize geçelim. Ben burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi attım. Bir sırada düz ördüm. Modelimiz altı ve katlarından oluşuyor. Artı bir ilmek atıyoruz. Şimdi ben modelin ön yüzünden yine bir sıra düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıp ipi kendime doğru aldım ve ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Evet, modelin ikinci sırasını da tamamladım. Şimdi modelin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki iki ilmeği birlikte ters örüyorum.
Sıradaki ilmeğe yine ters batıyorum. Bir kez ters örüyorum. İlmeğimi sol şişimden çıkarmıyorum. İpimi arkaya atıyorum. Bir kere de düz örüyorum. Tekrar ipimi öne alıyorum. Yine üçüncü ilmeğimi de ters örüyorum. Bir ilmekten üç ilmek çıkarıyorum. Yine sıradaki iki ilmeği birlikte ters örüyorum. İpimi arkaya attım. Sıradaki ilmeği örmeden şişime aldım. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki iki ilmeği birlikte ters ördüm. Yine sıradaki ilmeğe ters batıp bir ilmek çıkarttım. İpi arkaya attım. Bu sefer düz ilmek çıkarttım. İpi kendime doğru aldım. Yine ters ilmek çıkarttım. Bir ilmekten üç ilmek çıkarmış oldum. Yine sıradaki iki ilmeği birlikte ters ördüm. İpi arkaya attım. Sıradaki ilmeği örmeden şişime aldım. İpi kendime doğru aldım ve sıradaki iki ilmeği birlikte ters ördüm. Sıradaki ilmeğe ters batıp bir ilmek çıkarttım. İpi arkaya attım. Aynı ilmeğe bu kez düz battım. İpi kendime doğru aldım. Aynı ilmeğe ters batıp üç ilmek çıkarttım. Sıradaki iki ilmeği birlikte ters ördüm. İpi arkaya attım. Sıradaki ilmeği örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Yine iki ilmeği birlikte ters ördüm. Sıradaki ilmeğe ters batıp bir ilmek çıkarttım. İpi arkaya attım. Bir kez de düz battım. Tekrar öne aldım. Üçüncü ilmeğimi çıkarttım. Yine sıradaki iki ilmeği birlikte ters örüp kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Dördüncü sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden alıp ipi kendime doğru aldım. Ve ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Örmediğim ilmekleri de arka yüzde ters örüyorum.
Evet, sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim. Modeli bir kez gösterip anlatmış oldum. Şimdi ikinci kez kuruyorum. Yine aynı şekilde baştaki ilmeğimi örmeden alıp ipi kendime doğru aldım. Sıradaki iki ilmeği birlikte ters ördüm. Sıradaki ilmeğe yine ters batıp bir ilmek çıkarttım. İpi arkaya attım. Tekrar aynı yere batıp düz ilmek çıkarttım. İpi kendime doğru aldım. Bir kez daha ters ilmek çıkarttım. İlmek sayım üç. Yine iki ilmeği birlikte ters ördüm. İpi arkaya attım. Bakın ilmeğimiz kendini belli etti. Bu ilmeği yine örmeden şişime aldım. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki iki ilmeği birlikte ters ördüm. Sıradaki ilmekten yine üç ilmek çıkarıyorum. Sıradaki iki ilmeği birlikte ters ördüm. İpi arkaya attım ve yine sıradaki ilmeği örmeden şişime aldım. İlmeğimiz belli etti kendini arkadaşlar. Yine iki ilmeği birlikte ters ördüm ve sıradaki ilmekten üç ilmek çıkarıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters. Yine iki ilmeği birlikte ters ördüm. İpi arkaya attım. Sıradaki ilmeği örmeden şişime alıp ipi kendime doğru aldım. Sıradaki iki ilmeği birlikte ters ördüm. Aynı şekilde devam ediyorum. Kenar ilmeğimi de yine ters örüp sıramı tamamlıyorum. Modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. İlmeklerimin hepsini ters örüyorum.
Evet, sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim. Modeli iki kez gösterip anlatmış oldum. Şimdi de modeli büyük parça üzerinde göstereyim. Böyle. Arka yüzü de bu şekilde. Arka yüzü de farklı bir model gibi durdu. Evet, bu modelin altına siz istediğiniz lastik modelini de yapabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. E, lastiğin ismi tekstil tipi lastik. Kanalımda yapılışı var. E, yapmak isterseniz oradan izleyip yapabilirsiniz. Evet, e, bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.